Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beyefendinin de belirtmiş olduğu gibi ben Nehir Sıla Nazlı. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu toplumsal tabanın ayrıştırılmaya ve bölünmeye çalışılması. Benden sonra size dünya nimetlerinin açılmasından ve onları gönlünüzü kaptırmanızdan korkuyorum. Altın, gümüş, kumaş ve abaya kul olanlar helak oldular. Eğer onlara istedikleri verilirse hoşnut olurlar. Tabakalaşma jeolojiden alınmış bir kavramdır ve her toplumda mevcuttur. Bilindiği üzere yeryüzü farklı katmanlardan oluşmaktadır. Ancak tabakalaşma kayalarda olduğu gibi cansız değillerdir. Aksine onlar hareket eden bilinçli insan gruplarıdır. Toplumsal tabakalaşma, yaşamda benzer avantaj ve dezavantajları paylaşan insan grubudur. Tabakaların üyeleri toplumsal iletişim